Günaydın.
Günaydın.
İzmir'deyiz. Otelimizde konakladık dün gece. Sabah uçağımız var. dokuz on geçe. Saat şu anda kargalar e, totosunu yemedi.
Altı.
Saat altı. Birazdan uçağımıza gideceğiz. Arabamızı alacağız. Ama öncesinde biz buraya nasıl geldik? Ne yaptık? İzmir'e geliş sürecimizde birkaç gün öncesinde yaşananlara sizleri götüreceğiz. Onları bir izleyin. Ondan sonra tekrar burada buluşalım ve arabamıza gidip havalimanımıza gidelim. Nasıl gidiyor?
Sığdırmaya çalışıyorum.
<laughs> Şu ana kadar kapattıklarımız burada.
<laughs> Sığdıracağım. Yani bilemiyorum. Şu bir kere buraya sığmayacak, ona eminim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Sanki Portekiz'de hiçbir şey yokmuş gibi her şeyimizi götürüyoruz.
dokuz, on, on bir bagaj.
Şöyle.
Şunları da düşünüyoruz. on iki. Sırt çantam.
Metreyi alabilirim buraya. Bak, bunu buraya sokuşturabilirim.
Evin hali şöyledir. Daha bunlar girecek valizlere. İşte şu dolaptaki ıvır zıvırlar girecek. Bunlar elenmiş kıyafetler. İşte çöpler atılacaklar. Giysi kumpara, kumbarasına atılacaklar. Burada da az bir şey kaldı esasında. Fazla bir şey kalmadı. Bir de montlar. Bitti. Esasında toplanmışız. Az kalmış aşkım. Ha, ha gayret.
Evet evet. Aynen.
Evet, ölçelim bakalım şimdi. Ne kaç yazıyor? Aa, yirmi dört nokta sekiz. yirmi dört nokta sekiz mi? Fazla olmuş be. on yedi kırk. on yedi otuz beş. on yedi kırk diyelim buna. Buna da on yedi kırk diyelim. Biz bu e, artık Türkiye'deki son yayınlarımızdan bir tanesi olacak bu.
Evet.
Bir de İzmir'den e, o gidiş şeyimizi. Yorgunluktan konuşamıyorum biliyor musunuz?
Evet, çok yorgunuz.
Aşırı yorgunuz. E, İzmir'de görüşürüz.
İzmir'de görüşürüz. <laughs>
on küsür valizle.
İz, İzmir'e gidiş ya on üç artı iki şu anda, yani gösteririz ondan sonra da on üç, on iki, on iki artı iki, iki tane kabin bagajıyla.
Evet. Şu an. Evet.
Ee, yani biz daha önce yüz kilo almıştık ama herhalde iki yüz elli iki yüz altmış kilolara varacak yani. Bir yüz elli kilo daha almamız lazım.
Varacak. Bir şeyler olacak.
Bilmiyorum artık, bakacağız yani. Ama göçüyoruz abi, normal.
Ah.
Yolculuk öncesi son elemeleri yapıyoruz.
Gerçekten artık kafayı yiyeceğim. Gitmekten vazgeç.
Teyzemiz yardım ediyor.
Vakumluyoruz.
Ama daha iyi oluyor öyle dolduruyor.
Halimiz duman. Elediklerimizi ve oraya koyduk. Bunlar okey.
Tek. Tamam. Al bakalım. Paket hazır.
Hı.
Yani çok çok değerli bir dostu kaybettiğim için çok üzgünüm. Yani kaybetmedik belki de. Belki de biz de gideceğiz onların arkasından. Belki oğlumuz orada okuyacak, bilmiyoruz ama şu an için hakikaten üzgünüm.
Aa. Kaza.
Evet merhaba, ben biraz uzun konuşacağım.
Evet, çünkü seksenlerden konuşuyor.
Evet. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, iki yıl boyunca beraber çalıştık. İlk çalıştığımda hiç böyle bir yere varacağını düşünmedim konunun ama ee, çok mutluyum onları öyle tanıdığım için. Manevi anneannem. <laughs> Kendisi. Ee, birçok acı tatlı bir sürü bir şey yaşadık hep beraber ve her zaman çok eğlenmeyi başardık hep beraber. Ee, her konuda bana çok yardımcı oldular. Çok güzel bir aile olduğumuzu düşünüyorum. Hani biz bir aileyiz klişesinden çıkıp gerçekten bir aile olduk. Ee, gittikleri için çok üzgünüm. Eve gidip biraz daha ağlayacağım. İyi ki vardınız. <laughs> İyi ki var olmaya devam edin. Portekiz'de buluşuruz.
Ben bunu bir veda konuşması olarak görmediğim için az önce Hazal'ın zırvalıklarını tekrar etmeyeceğim. Biz de iki senedir, biz de iki senedir tanıyoruz. Üç senedir daha fazla senden. Ee, mutluyuz. Gidiyorlar hayallerinin peşine. İnşallah biz de gideriz bir ara ziyarete. Ee, yine geldiklerinde ben az önce teklifimi de yaptım oraya bir meyhane açarsın diye. İnşallah açar. Güzel güzel oralarda takılırsınız. Ee, diyeyim, Aslı'ya vereyim.
Ulukan çiftini gerçekten çok seviyorum. Ee, hem bireysel olarak bana çok şey kazandırdılar. Hem bir dönem beraber çalıştık. Arkadaşlık olarak çok fazla şey kazandırdılar. Ee, yüzde bir kendime bir e, kırgın olma payı bırakmakla birlikte onların bu yeni başlangıcını yüzde yüz destekliyorum. Ya da yüzde doksan dokuz. Ee, onları çok seviyorum. Onlar için çok heyecanlıyım. Ve ilk fırsatta onları ziyaret etmek istiyorum. Umarım her şey en e, iyi şekilde, onlar için en hayırlı şekilde gerçekleşir. Onları çok seviyorum.
Şu tanışma hikayemizi bir anlatsaydın, izleyicilerimiz bir bilseydi ya.
Yani bir kampta tanıştık. Yalı Çiftlik'te, sahilde.
Evet, evet.
Önlü arkalı böyle. Sen bir müsaade istemiştin benden buraya park edebilir miyim diye. Ondan dolayı ben de gelebilirsin tabii dedim. Öyle.
otuz dört plakamla onu rahatsız etmiştim.
İstanbul'u sanmıştım ilk başta. Tabii İstanbul ama Bodrum'da yaşıyormuşsun.
Evet.
Ondan dolayı Yani orada bir başladı. Gecesinde başladı muhabbetimiz. Ondan sonra
Sonra bir tane sarhoşu çektik. Gece.
tabii o gece destek oldum.
Sen o çekki halatıyla geldin falan.
Seni kur seni kurtardım çekme halatımla.
Tabii aynen aynen.
Ondan sonra al- alıştık gittik birbirimize ya.
Abi özleyeceğim seni be.
Biz de seni özleyeceğiz.
Sağ ol kardeşim.
Çağdaş abi ve İpek'in, İpek ablanın e, Portekiz'e taşınması vesilesiyle onlarla kurduğumuz bütün e, dostluğun, bütün tatlı hatıraların e, anısına bu akşam birlikte tatlı bir yemek yiyoruz. E, çok kıymetli insanlar. E, muhakkak ki orada e, çok güzel bir gelecek onları bekliyor. Biz de onları orada ziyaret etmek için can atıyor olacağız. Hepinizi çok seviyor ve öpüyoruz.
Biz de e, tüm bu insanlara dört buçuk yıldır bize aile oldukları için acı tatlı, zamanı geldi birbirimizi kırdık, zamanı geldi ağladık, güldük. E, hepsini çok seviyoruz. Onu söylemek istedim. Her zaman zaten birlikte olacağız. Sadece arada bir mesafe olacak.
İnşallah yakında Portekiz sahillerinde güneşlenirken.
Ya bu bir, evet Ekrem'in söylediği gibi bu bir veda yemeği değil.
Yo değil ama biraz
Ee, üzücü ama her yeni bir bitiş, yeni bir başlangıç.
ama hayallerinizin peşinden gitmeniz hakikaten de güzel bir şey.
Ruby bu insanlarla beraber oldu. O yüzden hani bu akşam bizim için çok özel. İyi ki geldiler, iyi ki varlar.
Otelimize girdik. İzmir'deyiz. Pati dostu bir oteldeyiz. Uçuşumuzdan bir gün öncesi. Şimdi şöyle oldu. Bunlar iki tane kabin bagajımız. Bir, iki, üç, dört. Dört tane valizimizle. <laughs> Niye dört tane valizle düştüğümüzü açıklamak istiyorum.
Niye dörde düştük?
Açıklar mısın aşkım onu?
Çünkü e, Pegasus'un bagaj sınırını aştık. Yaklaşık iki yüz kırk altı kilo oldu. Bizim yüz kırk altı kilo fazlamız oldu ve e, kabul etmedikleri için biz onları uluslararası nakliye yapan bir firmayla gönderdik. E, biz oraya gittikten on gün sonra, on beş gün sonra gelecekler valizlerimiz. Fakat tabii şöyle bir sıkıntı var. Hangi valizde ne var hiçbir şekilde bilmiyoruz. Her şey çok hızlı gelişti.
Evet.
E, ve şu an hani tekrar bir bakacağız. Neyi almışız yanımıza, neyi bırakmışız, onlara bakacağız. Ee, onun dışında bir sıkıntı yok.
Evet.
Otel güzel, yani güzel bir otel. Ee,
Ya İzmir Adnan Menderes'in yanında ufak bir oteldeyiz böyle.
evet, patili dostları kabul ediyorlar. Çok sıcak insanlar.
Evet.
Burada kalacağız.
Buraya beş on dakika mesafedeymiş zaten.
Birazdan havaalanına beş on dakika mesafede. Hani daha sonra böyle bir şeye ihtiyacı olan olursa bize ulaşsın.
Evet.
Ee, yolculuğumuz başladı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi onları izlediniz. İzmir'deyiz. yirmi bir Ocak Çarşamba sabahı sabah altı. Evet, yolculuğumuzun ikinci kısmı resmi olarak başlıyor. Bize şans dileyin.
Gel.
Atla. Korktun mu?
Aferin sana. Korktu, gel. Aferin.
Buyurun size.
Teşekkür ederim.
Zangır diyor, titriyor.
Ah.
<laughs> Korkudan.
Ah.
Korkuyor mu?
Evet.
Vallahi sizi birazcık rahatsız edeceğim ama.
Evet, estağfurullah.
Estağfurullah. Heh, şöyle sıkıştırdım.
Şöyle nasıl yaparız? Çünkü
Sığmadı mı?
<laughs> Döndüremiyorum. Şu ikisini birden alabilir misin?
Niye?
Şunu.
İnşallah.
İkisini birden al.
Ne yaptılar bana?
Oh.
Ana kucağına nereye koyduysak şey unutmuşuz. Çok rahat.
Heh.
Şu an ülkeden çıktık mı?
Evet, şu an ülkeden resmi olarak çıktık.
O zaman sana yeni hayatında başarılar <laughs> diliyorum.
Ama iki yüz yirmi altı nolu kapı... Ha, oradaymış, evet, doğru. E, Şila'nın makasını, tıraş makasını aldılar. Tabii o kabin bagajımızdaydı. Onu unuttuk. Onun dışında hiçbir sorun yaşamadık yani. Benim işte tenis raketlerimi sordular. Ivır zıvır böyle. Allah!
Çağdaş öyle taşınır mı aşkım o?
E, öyle taşınır mı Çağdaş bu? Öyle taşınmaz. Yani.
Onu böyle çevirip ikisini birden taşı. Dur aşkım ben yapayım. Şöyle.
Hı, bir tane sende kalsın.
Şöyle hayır yapıştırıp taşı. Ha.
Hı.
Hayır bunu buna denkle. Yeni dünyayı kadınlar kurtaracak.
İki seviyeleri aynı değil ki onların. Neyse. Ee, şimdi gate'imize gidiyoruz. otuz dakika delay var galiba. Tehir var. Ee, çok yorulduk. Gerçekten çok yorulduk. İyi ki, iyi ki kargoyla göndermişiz. Bazı e, valizlerimizi, yedi valizimizi kargoyla göndermişiz. Yoksa yani o hengamede on bir valiz, on iki valiz falan filan delilik abi. Delilik.
Tamam kafe o taraftaydı ama.
E, kafeye gidelim.
Tamam.
Evet, kapımıza geldik. Çok yorulduk. Bu anı çok bekledik.
Evet.
Sonunda kapıdayız. O büyülü kapı. iki yüz yirmi altıymış. Ee, girişte Şile'ye hiçbir şey sormadılar.
Evet, Şile ile ilgili sadece evraklarına baktılar, ölçmediler kafesini, e, taşıma çantasını ölçmediler, kilosunu ölçmediler, e, direkt aldılar, hiç şey yapmadılar yani. E, Şile de şu ana kadar rahat ama ona uçağa bindiğimde bir ufak e, sedasyon vereceğim. Çünkü beş saat dayanabileceğini düşünmüyoruz.
E, valizlerimizi ne yaptık? Daha önce de söylemiştik. Valizlerin dördünü yanımıza taşıdık. Biz yüz kilo almıştık. Toplam iki yüz elli kiloydu bizim on bir tane bagajımız. Ama bu yedi tane valizi biz uluslararası taşımacılık yapan bir şirketle anlaşıp onları kargoladık. Ee, on on iki iş gününde herhalde sanırım gelecek oraya. E, sorun değil. Hani artık risk ettik bazı eşyaları. E, içerisinde unuttuğumuz bir ilacımız vardı, ilaçlarımız vardı. İlaç torbamızı unuttuk.
Onun dışında her şey çok hızlı geliştiği için işte bazen insan düşünemiyor.
Evet, düşünemedik yani, hata ettik.
Ee, evet, hata ettik. Velhasılı kelam buradayız. Artık e, bu bir Türkiye'ye veda videosu esasında. Sizi bizimle e, bu yolculuğa ortak ediyoruz. Başından sonuna kadar. Bu video nerede bitecek? Bu video biz Setúbal'deki evimize vardığımız noktada bitecek. Birazdan uçağa geçeceğiz. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat kırk beş dakika sürecek. Ondan sonra ineceğiz, pasaport vesaire derken Uber, Muber valizlerle kendimizi eve atacağız. Ufak böyle bir eve giriş. Ondan sonra huzurlarınızdan ayrılacağız bu videoda. Biraz uzun bir video olacak. Ee, o yüzden sabırlarınızı diliyoruz şimdiden.
<laughs> O zaman evet.
Evet, özleyeceğiz. Geride bıraktıklarımız var, ailelerimiz var. Ee, dediğimiz gibi bu bir Türkiye'ye veda videosu. Ee, yeni bir başlangıç videosu. Yani öyle.
Evet.
Biraz duygusalız. Dün bana sorduğun soruyu
Böyle, evet, ne hissediyorsun?
sormak ister misin? Ne hissediyorsun demişti. Boşluk demiştim. Sen ne hissediyorsun?
Ben de şu an tam olarak boşluk. Hiçbir duygu yok, boşluk.
Bakacağız. Bu boşluğu gittiğimizde dolduracağız inşallah. Ee, bakalım. Ee, biraz duygusalız.
O zaman
Ee, mazur görün. Ee, öyle.
o zaman biz uçağa gidiyoruz.
Evet. Rahat mıyız?
Şimdilik sıkıntı yok.
Evet, şimdilik sıkıntı yok.
Ama korku yok. Kalkışta sedasyonunu otelde unutmuş Çağdaş. O yüzden sıkıntı büyük. Sen nereye geldin? Sen size özel tuvalet mi yapılmış? Peki dişi köpek mi erkek köpek mi?
Çok tatlı.
Şu anda veteriner kontrol noktasındayız. Veterinary Inspection. Burada Şila'nın e, şeyleri oluyor. Kontrolü oluyor. Onay alıyor. Sağlıklı, hiçbir şey yok. Bana bakıyor buradan. Senin yerin. Eşek sıpası. Hadi bakalım.
Sonunda geldik.
Şu arkada gördüğünüz sarı ev bizim.
Evet. Emlakçıyı bekliyoruz. Anahtarı getirecek.
Yalnız kapıda kaldık. Şöyle bir şey var.
<laughs>
Evet, emlakçıyı bekliyoruz. Anahtarı bize getirecek.
Evet.
Ee, biz pasaport kuyruğundan daha geç çıkarız diye düşündük ama her şey o kadar böyle su gibi aktı ki.
on beş dakikada çıktık.
Şila'nın kontrolü, pasaport kuyruğunda kuyruk olmaması, ee, tak tuk tak tuk geçtik. Uber çok rahat sekiz dakikada geldi. Yani rast gidiyor be işimiz. Aa, duvarlara vurun arkadaşlar, duvarlara vurun.
<laughs>
Poponuzu kaşıyın falan. Çok iyi ya. Evet.
Artık yeni evimizdeyiz.
Yeni evimiz burası.
Birazdan içeri gireceğiz.
Ve birazdan gireceğiz içeri ama şu durumu görmenizi istiyorum.
Sizinle birlikte.
Demin yağmur yağıyordu. Bankanın tepesinden çatısını kullanarak yağmurdan koruduk valizleri.
Sedasyon olmamasına rağmen çok rahat geldi. Allah'a şükür, çok korkuyordum ben.
Evet.
Ee, ben de işte ilacımı aldım, uyudum. O da rahat rahat uyudu. Her şey yolunda gitti. Herkesin inşallah bu süreçte her şey böyle yolunda gitsin.
İnşallah, inşallah. Bu arada e, P ikiye gidiyorsunuz arkadaşlar. Terminal bir P iki. E, Uber ve Bolt araçları oradan alıyor sizi. Biz Uber'le geldik. Büyük bir e, X X Large söyledik Uber'den. Çünkü dört tane büyük valiz, iki tane kabin, iki tane sırt çantası, bir şila. E, Mercedes böyle Vito büyük bir şey geldi. elli beş euro ödedik. Hani pahalı, çok pahalı. E, ama yani ilk sefer için yapacak bir şey yok yani. Öyle. E, çok rahattı.
Evet, birazdan evimize gireceğiz.
Evet.
Bakalım nasılmış.
Evde görüşürüz. Evet, evimize giriyoruz.
Ve
Sevgili İlker bize yardım ediyor sağ olsun.
sonunda her zaman.
Çok saçmayız şu an. Aşırı saçmayız.
Evimize geldik.
Evimize geldik. Yeni evimizdeyiz.
Çok heyecanlı. Gerçekten güzel bir evmiş bu arada. Hani biliyorsunuz.
Gerçekten resimlerden çok daha büyük gözüküyormuş.
Evet.
Yani bizce yeter böyle bir bir artı bir, hani bilmiyorum.
Çok iyi bir bir artı bir yani.
Çok iyi, çok büyük.
Yeri çok iyi.
Evet, ev turuna hazır mıyız? Salonu gördünüz zaten.
Evet. Burada geniş bir dolabı var. Bizim için o çok iyi oldu.
Hı hı.
Çoğu eşyayı burada stoklayabiliriz.
Hı hı. Evet.
Antremiz. Burası da bizim mutfağımız. <laughs> Güzel, küçük, kompakt bir mutfak. Şöyle güzel depolama alanlarımız var. Bayağı geniş yani. Çok iyi oldu. Şöyle biraz açalım hem havalansın. Aspiratörümüz, ısıtıcımız, fırınımız var burada. Şöyle yeni bir fırın.
Hmm, güzel. Her şey yeni bu arada.
Evet, her şey yeni. Çamaşır makinesi koyduk.
Biz ilk kiracıyız. Termosifonumuz var. Boiler moiler.
Çamaşır makinesi koydular.
Evet.
Buzdolabımızı gösterelim. Şöyle.
Buzdolabına bakayım, içine bakmadım.
Güzel, tam bizlik. Zaten biz çok böyle dolu bir dolap yapmıyoruz hiçbir zaman.
Ee, yeter. Kaç litre acaba bu?
Yani ya çok da önemli değil. Buzluğu da var.
Yani gayet iyi yani. Şu içindeki şeyleri çıkarsana aşkım.
Evet. Tam onları çıkartırız.
Hı.
Küçük bir masamız var. Ben bunun örtüsünü bile almıştım. <laughs> Tabii ki ve tabii ki Türk kahvesi makinemi getirmeden olur muydu?
Ölçüsünü biliyor muydun?
Olmazdı. Kahvelerimi de stokladım. <laughs> Türk kahvesiz asla. Burada minicik bir dolap var. Şöyle kapaklı.
İyi, gömme dolap yapmışlar.
Güzel. Ayakkabı dolabı yapabiliriz burayı.
Evet, olabilir.
Burada minik bir banyomuz var. Küçük, bıdıcık.
Evet. Gayet iyi.
Evet. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Odamız var yukarıda da.
Şileye bak, kuyruk. Burası yalnız güzel güneş alıyor ha.
Evet. Bayağı aydınlık. Seviyorum öyle olmasını. Burada bir dolap var. Şöyle. Sığarız gibi duruyor. Şöyle. Bunu da çek istersen.
Ha, pardon.
Şöyle bir dolabımız var. İki tane kapak.
Bayağı iyiymiş be.
Evet evet geniş bayağı. Sığarız biz buraya.
Bak işte buralara diyordum şeyi. Valizleri şimdilik buraya koyabiliriz.
Bakarız.
Güzel. Buradan da mı?
Burada da ebeveyn banyomuz var.
Buradan da manzaramız bu. Yani çatı.
Evet, banyo çok şık.
Burası da ebeveyn banyomuz. Evet. Kapalı veya açık kullanabiliyoruz.
Çok çok şık yani.
Güzel. Evet. Evimiz bu kadar.
Evet.
<laughs>
Bu videoyu kapatmanın zamanı geldi artık.
Evet.
O kadar yorgunuz ki.
Çok yorgunuz.
Şimdi bir üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Bir duş alırız.
Sonra Setúbal sokaklarında gezip bir kahve içeriz.
Sonra Setúbal sokaklarını şöyle bir... Aynen.
Gözümüze kestirdiğimiz bir mekan vardı. Fotoğraflardan ve videolardan. E, totem yapmıştık. Gittiğimiz ilk gün orada ya kahve içelim ya yemek yiyelim diye. Şimdi onu gerçekleştirmeye gidiyoruz.
Evet. Bir soyunalım, dökünelim. Bir valizlerimizi açalım şöyle ufak ufak ne getirmişiz. Jackpot ne çıkacak bakalım.
<laughs>
Ondan sonra bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Dualarınızı bizden eksik etmeyin diyelim.
Evet. Hep bizimle olun. Tüm süreçlerimizde yanımızda olun.
Hep bizimle olun. Sağ olun. Desteğiniz için teşekkürler şimdiden.
Öpüyoruz.
Bay bay.